Merhabalar, Çağlayan Soğutma firması Satış Müdürü İzzet Ötkün. Çağlayan Soğutma Konya'mızda kurulu bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından beri soğutma sektöründe, özellikle ticari soğutma alanında faaliyet gösteren bir şirket. otuz bin metrekare kapalı alanı, kırk bin metrekare açık alanı ve yaklaşık iki yüz elliye yakın çalışanıyla gerçekten sektörde, e, lokomotif firmalardan bir tanesi. İhracat anlamında da cirosunun yüzde yetmişe yakınını sürekli ihracat olarak gerçekleştiren bir firma. Biz de Konya Ticaret Odası Teknoloji Kampüsü'nde bulunan, e, Dış Ticaret Merkezi aracılığıyla bir ihracat koçluğu hizmeti aldık. Aslında bahsettiğim gibi ihracatta, e, Türkiye'mizdeki pek çok firmaya göre çok daha ileride olan bir firma olmamıza rağmen, e, şöyle görüyoruz, e, global rekabetin artmasından dolayı, pazarların daralmasından dolayı hem maliyetlerin yükselmesi hem de, e, global anlamdaki, e, rakiplerin ve oyuncuların da gittikçe daha agresif olmaları sebebiyle de, e, biz her zaman, e, yeni, e, fırsatlara, e, yeni, e, arayışlara ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Bunu da örnek olması anlamında herkese tavsiye ediyoruz. Bir işi iyi yapmak, e, kendinizi geliştiremeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Sürekli daha iyisi, daha nasıl yüksek başarılara imza atarız duygusunun olması çok önemli. Biz de bu anlamda bu hizmeti almaya karar verdik ve nitekim de aldığımız sonuçlar itibariyle özellikle Ticaret Odası Dış Ticaret Merkezi'nin sahip olduğu veri tabanı, yeni müşterilere ulaşabilme anlamındaki ciddi anlamdaki bir veriye sahip olması bize çok büyük avantaj sağladı. Aynı zamanda da ekibimizin eğitimi ve daha da ileriye taşınması için kendimizi daha da yukarılara taşıyarak, çıtayı yükselterek katma değer üretme şansını, fırsatını bulduk. Yani çok basit Google'daki arama araçlarından tutun da ciddi anlamdaki müşteri istatistiklerine kadar ciddi veriler aldık ve bunları da sonuçlara çevirdik. Umarım Konya'mızdaki firmalar da daha henüz ihracatı hiç yapamayan firmalarımızdan tutun da ciddi anlamda ihracat yaptığını düşünen bütün firmalarımıza kadar herkese ben Konya Ticaret Odası Dış Ticaret Merkezi ile ekip halinde çalışmalarını, oradan hizmetler anlamında faydalanmalarını tavsiye ediyorum.